Her kim Arefe gecesinde yüz rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, üç Kulüvallah okursa diyor. Beni hak dinle peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki Allah ona öyle bir rahmet indirir ki diyor, onun ona indirdiği rahmetinden e, bütün günahlarını mağfiret eder, ona ailesinden ölmüşlerin ve hayatta olan Müslüman müvahhidlerin bağışlanmaları için dua etse diyor, onun duası bereketiyle hepsini mağfiret eder diyor. Yani ailende zerre kadar iman olsa onların bile günahlarını affettirecek dua hakkı veriyor sana. Arefe gecesi bu yüz rekat. Bunun daha müjdeleri çok. Sanki Efendi Hazretleri derdi ki geceden bitiremezseniz gündüzünden de yardım alırsınız. Çünkü geceyi gündüzü Allah amel bakımından halife yapmış buyuruldu. Amel edilebilir. Yani şu anda geceler çok kısa yetişmez. O bakımdan da söylüyorum yani. Gece uzun olsa yetişir. Efendim yine Arefe gecesi beş selamla on rekat. Her rekatta beş kere Kureyş suresi okunur diyor. Bunun da ayrı bir müjdesi var.